Mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün kete yapacağız arkadaşlar. Çok kat kat, çok lezzetli sahura yapacağım ben. Ketem için öncelikle 2 bardak süt alıyorum. Bir bardak sıcak su koyuyorum. Hem malzememiz ılıklaşacak bu sayede. Üzerine bir bardak sıvı yağ ekliyoruz. Bir bardak yoğurt ekliyoruz. 2 kaşık şeker koyuyoruz. Paket maya koyuyoruz. Bir kaşık sirke koyuyoruz. Tuzunu koyuyoruz. Malzemelerimin hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Malzemelerimi hepsini karıştırdım ve hemen ununu ekliyorum. 8-9 bardak un alıyor arkadaşlar. Unun kalitesine göre değişiyor. Hatta ben böyle yapayım Nehir'cim. Karıştırıyoruz böyle bir şekilde. İspatuyla biraz topladıktan sonra şimdi hemen elimle yoğurmak istiyorum. Hamurumuzu 5-6 dakika yoğuruyoruz. Ele yapışmayan parlak bir hamur olması gerekiyor. Hamur elimizi bıraktığı zaman hamurumuz olmuş sayılır. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi çok parlak güzel bir hamur oldu. 7-8 dakika yoğurdum. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız çöreğiniz de öyle güzel olur. Şimdi hamurumun üstünü streçleyip temiz bir bez örtüp dinlendireceğim. Şişmesini bekleyeceğim hamurumu. Evet, hamurum dinlenirken ben de şimdi iç harcını hazırlayacağım. 2 kaşık margarin koydum. Üzerine bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Ve üzerine 4 bardak un ekliyoruz ve unu kavuruyoruz kokusu çıkıncaya kadar, rengi dönünceye kadar. Unumu yavaş yavaş kavuruyorum gördüğünüz gibi. Ondan sonra üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Tuzlu yapıyoruz ketemizi çünkü.
Evet, unumun rengi döndü. Gördüğünüz gibi hemen altını kapatıyorum. Ve unum soğuncaya kadar hamurum da şişmiş olacak. Ketelerimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi iki katına çıktı. Hemen masanın üstüne alacağım hamurumu. Şöyle masanın üstü şöyle biraz unlayayım. Hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Bezelere böleceğim çünkü. Biraz büyük olmuş bu. 11 tane bezem çıktı. Hemen üzerine örteceğim böyle kabuk bağlamasını. İlk yaptığımı hemen açacağım. Evet, hamurumu açtım. 150 gram margarin eritmiştim. Şimdi üzerine yarım çay kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Şimdi böyle şöyle bir karıştırayım. Hamurumu açtım. Altını birazcık unladım yapışmasın diye. Ondan sonra hamurumuzu yağlıyoruz. Yufkamı yağladım ve hazırladım undan böyle. Bol bol döküyoruz. Bol bol yaptık zaten. Nehircim de bol bol seviyor. Hatta böyle elimle yapsam daha iyi olur. Her yerine gelecek şekilde dağıtacağız. Ve ikinci yufkamı açacağım. İkinci yufkamı hemen açmaya başladım. Burada hafif ikinci yufkamı da hemen üstüne kapatıyorum. Ben 9 kat yapacağım arkadaşlar. Benimki 11 tane çıktı. İki tanesini değişik bir yöntemle yapacağım. Aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 9 tane yaptım. Gördüğünüz gibi 9 tane oldu. Şimdi en son katı yapıyoruz. Evet, sonra ketelerimizi elimizle böyle hafiften bastırıyoruz.
Bu kadar yeterli, kalan harcımdan şöyle dökeceğim. Bu da diğerlerine kalsın. Hemen ketelerimi saracağım. Nasıl Nehir'cim, oluyor mu?
Evet.
Şöyle yanlarını kapatayım. Şöyle elimle biraz uzatacağım. Bu kadar uzattım. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz ama benim için bu kadar yeterli. Böyle 3 parmak genişlikte kesiyoruz. Evet arkadaşlar, içindeki katları görüyorsunuz. Böyle hemen elimize alıyoruz. Böyle hamurumuzu böyle toparlıyoruz.
Çok güzel görünüyor kat kat.
Evet. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Evet, ketelerimi hazırladım. Şöyle hemen hafiften birazcık unlayıp merdanemle hafiften açacağım. Hazırladım keteleri, hemen tepsime alıyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım, açacağım ve tepsi mayasında bekleteceğim bunları arkadaşlar. Hazırladığımız keteleri tepsi mayasında bekletiyoruz arkadaşlar. Üstüne bir temiz bez örtüp 15-20 dakika bekletiyoruz. Evet, ketelerimi hazırladım. Geri kalan iki tane yufkam vardı. Şimdi onları da yapacağım, hazırlayacağım. O zamana kadar fırına atmış olacağım diğerlerini. Hamurumuzu açıyoruz. Evet, yağladığım yufkayı hemen böyle yağlayayım. Katını ekliyorum. Şöyle elimle biraz açıyorum. Kalan iç harcımdan Şöyle topluyoruz. Bohça şeklinde. Şöyle dinlendiriyoruz biraz. Diğer yufkamı aynı şekilde açacağım, yapacağım. Evet, ketelerim 15 dakikadır dinleniyor. 2 tane yumurta sarısını bir kaşık yağ ekleyeceğim. Ve bolca üzerine sürüyoruz. Yumurta sarısını serdim bir çatal yardımıyla böyle.
Evet arkadaşlar, ketelerimiz hazır. Gerçekten harika görünüyorlar. Diğerlerini de fırına attık bu arada. Gerçekten harika arkadaşlar. Şu görüntü muazzam yani. Evet arkadaşlar, şimdi ketemizin tadına bakacağım. Gerçekten harika. Şöyle kat kat. Bakın. Gerçekten tadı harika olmuş arkadaşlar. Böyle içi de kat kat. Ben tadına bayıldım. Sahura da harika gidiyor. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.